ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, Agrotech'e bakacağız. Limak, Doğu Anadolu Çimento, Alves Kablo ve Reeder Teknoloji'ye bakacağız. Ama öncelikle her zamanki gibi Borsa İstanbul dedikodusu yapalım aramızda. Ondan sonra kağıtlara geçelim ki Borsa İstanbul 120 puanlık bir dökülme yaptı. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen verileri beğenmedi arkadaşlar. Beğenmemesi de normal. Şimdi daha önceki videolarda ne konuşmuştuk? Veriler düşük gelirse yukarı doğru tepki alacağız arkadaşlar demiştim. Yani 11.092'nin üzerine atma çabası vereceğiz eğer veriler düşük gelirse dedim. Verilerin düşük gelmesi şöyle dursun. Beklentilerin de üzerinde geldi arkadaşlar. Bunu da maalesef piyasa beğenmedi tabii ki arkadaşlar doğal olarak. Şimdi gelen veriler beklentiler 2.0'da arkadaşlar, 2.8 geldi. Beklentinin de çok üstünde gelmesi Amerika Birleşik Devletleri için güzel bir veri. Çok iyi bir veri ama piyasalar için öyle değil arkadaşlar. Piyasalar beğenmedi. Yani global piyasalar beğenmedi bunu arkadaşlar. Daha önceki videolarda söylemiştim. Düşük gelirse Fed'in faiz indirme politikası çalışır dedim. Ama yüksek geldi. Şimdi bırakın Fed'in faiz indirmesini, inşallah faiz <laughs> yükseltmez arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Muhtemelen uzmanlar pas geçmesi iyi diyecektir. Bunun üzerinde konuşulacaktır diye düşünüyorum ki ben de pas geçerse yani bence iyi arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Şimdi şöyle arkadaşlar baktığımızda yarın, şimdi bugün kötü fiyatladı bunu. Bunu kötü fiyatladı, geçti arkadaşlar. Bu da tabii ki Fed'in faiz indiriminin artık daha da ötelenmiş olmasından dolayı beğenmedi piyasa bunu arkadaşlar. Umut edeceğiz ki pas geçsin, yani faiz yükseltmeye de gidebilir, yani hiç belli olmaz, sürpriz çıkabilir yani. Pas geçerse iyi. Bu yüzden piyasa beğenmedi. Bunu fiyatladı. Yarın artık bundan sonra tekrar yeniden şu 10.944'ün üzerine toparlamasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Ümit edeceğiz. Yoksa aşağıda 10.783'e doğru hamle yapıp oradan tepki bulma çabası verebilir. Ama inşallah artık yani bunu fiyatlayıp geçmiş olsun ve üzerine hemen açılışla birlikte 10.944'ün üzerine atmayı başarabilirsek güzel olur. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz cuma günleri son çeyrekte satış gelebiliyor. O son çeyreğe kalmadan biz hemen 10.944'ün üzerine çıkma mücadelesi vereceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle kağıtlarımıza bir göz atalım. AgroTech bugün güzel bir performans gösterdi. %4.23 oranda bir yükseliş yaparak son fiyatını 22 lira 18 kuruşa getirdi arkadaşlar.
AgroTech tabi daha yukarılara da gitmişti. Oradan bir düzeltme hareketi gelmişti. Şu anda hala o düzeltme hareketini sürdürüyor arkadaşlar. Bir miktar aşağı doğru tepki aldıktan sonra yatay hareketlilik pozisyonuna geçti diyebiliriz. Dünkü videomuzda 20.40'a doğru bir hamle yapabilir arkadaşlar demiştim. Oraya doğru bir iğne uzatıp tekrar yeniden yukarı doğru çıktı. Yani sat sinyalini yakmadan yukarı yeniden çekilmeyi başardı arkadaşlar. Ki 20.40'ın oraya inerse şuradaki küçük boşluğu da alabilir arkadaşlar. Bunu da alsa iyi olur bizim için demiştim ama oraya kadar inmedi. Hemen sata da döndürmeden sinyal arkadaşlar yukarı tepki buldu. Yatay bir pozisyon içerisindeyiz. İşlem hacmi zaten bugün piyasa tedirgindi. Bu tedirginlik içerisinde şu yatay bir pozisyon almamız bile pozitif diyebilirim yani. Yarın muhtemelen bir ufaktan geri toparlanma görebiliriz arkadaşlar. Bununla birlikte artık yukarı doğru 25'lere doğru hamle yapma çabasına gireceğiz. Bakalım bekleyip sabırla göreceğiz arkadaşlar. Şimdi diğer kağıdımıza göz atalım. Limak Doğu Anadolu Çimento %1.78 oranında bir yükseliş performansı gösterdi ve son fiyatını 24 lira 06 kuruşa getirdi arkadaşlar Limak Doğu Anadolu Çimento. Şimdi Limak Doğu Anadolu Çimento'da da dünkü videomuzda şuraya bir tane yükselen trend çizgisi çizmiştik arkadaşlar. Çünkü burayı şurada bir iğne vurmuş, şurada bir iğne vurmuş 2. Bir de şu uzun barla arkadaşlar gelip o iğneye dayanıp kapatmıştı. Yani burayı üçledi arkadaşlar. Şu çizgiyi atalım demiştim. Buradan açılışla birlikte ilk barla yukarı doğru tepki alması gerekiyor. Eğer yani gerekiyor derken alabilirse eğer bu yükselen trend çizgisi çalışıyor diyebileceğiz demiştik. Hemen açılışla birlikte çok güçlü bir tepki aldı. Gerçekten bizi umutlandırdı yani. Sonra tekrardan yeniden aşağı doğru dökülme yapsa da arkadaşlar son yeşil barda yeniden yukarı hamle yapıp şu yükselen trend çizgisini hemen bir tık bir nefes üstünde kapattı arkadaşlar. Bu da bu yükselen trend çizgisinin dördüncü kez test ettiğini gösteriyor bize ve hala üzerinde kalmayı başardık. Buna göre sabahleyin arkadaşlar açılışla birlikte tekrar yeniden yukarı doğru hamle alabilirse evet yükselen trendi sürdürüyor diyebileceğiz. Açılışı göz önüne alacağız. Bakalım açılışla birlikte yukarı doğru tepki alabilirsek evet yükselen bir trend havası içerisinde ve bu trendi sürdürüyor diyeceğiz arkadaşlar. Yarın gözümüz açılışla birlikte yukarı tepki almakta olacak arkadaşlar. İşler kötü giderse de aşağıda 23-22 direnç destek noktamız var. Zaten süper trendin de bir hayli üzerindeyiz arkadaşlar. Ona da pozitif bakabiliriz yani. En kötü senaryo 23-22'ye insek dediğim gibi süper trendin hala bir miktar üstünde olmuş oluyoruz. Gayet iyi gidiyor. Şimdilik iyi gidiyor işler diyebilirim. Açılışla birlikte yukarı tepki almaya bakacağız arkadaşlar. Sabahleyin eğer alabilirsek şu yükselen trendimiz evet sürdürüyoruz. Yükselen trend havası içerisindeyiz diyebileceğiz Limak Doğu Anadolu Çimento'da.
Alves kabloya hemen göz atalım. %1.06 oranda bir geri çekilme yaptı. Son fiyatını 55 lira 80 kuruşa getirdi arkadaşlar. Şöyle baktığımızda gün içerisinde yukarıya doğru hamleler yaptı. Aşağı döküldü, çıktı, döküldü derken şurada aslında şu mavi çizgiyi görüyorsunuz arkadaşlar. Burası kaç lira? 57.30. 57.30 mu şurada yapmışım? 57.20 arkadaşlar. 57.20'yi şurada bakıyorsunuz iğneleyip durdu arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 kez arkadaşlar şurada görüyorsunuz. Test ediyor. Bir türlü üzerine çıkmayı başaramadık arkadaşlar. Altında kaldık ki şurada da bir tane gap vardı bizim. Boşluk vardı. O boşluğa doğru da aşağı doğru inse de arkadaşlar tam dip noktasına kadar inmedi. Burada yatay bir hareketlilik gözlemliyoruz. Aşağı boşluk almaya yeniden bir hamle yapabilir. Ama dediğim gibi yani aşağı doğru hamle yapmış olsa dahi bunu biz normal bir düzeltme hareketi olarak görebiliriz arkadaşlar. Yani şuradan yapmış olduğumuz yukarıdaki hamleyi görüyorsunuz. Oradan sonra sert bir düzeltme gelmişti. Buradan tekrar tavan çekip ikinci hamleyi yaptığında da arkadaşlar burada bir miktar düzeltme hareketi ya da kar realizasyonu, kar satışı gelebilir şeylerden, şirketlerden ki bugün de gayet gergin bir gündü biliyorsunuz. Amerika Birleşik Devletleri'nden veriler bizim beklentimize uymadığı üzere piyasa sevmedi, beğenmedi gelen veriyi. Ona rağmen şurada yatay hareketlilik gösteriyor olması bana göre pozitif arkadaşlar. Aşağıdaki boşluğu almaya inse dahi ben pozitif bakarım olaya. Evet, bu kadar düzeltme hareketi, kar satışı gelebilir diyebilirim. Ondan sonra yukarı doğru yeniden tepki alır. Ama inşallah açılışla birlikte tepki bulabilirsek arkadaşlar yarın hedefimiz yine 57.20. Bakın bu 57.20'nin bir türlü üstünde kalamadık arkadaşlar. Daha önceki barların da hiçbirisi 57.20'nin üzerine bağımsız çizgiye değmeden üzerine bir tane bağımsız bar atamadık arkadaşlar. Yarınki hedefimiz yine 57.20'nin üzerine çıkma çabası vermek olacak arkadaşlar. Alves kabloda. Alves kablodan ben bir tık ben de aldım. Bir üfürük lot ben de aldım. Daha önce de söylemiştim. Şu girmiş olduğu ihaleyi alabilecek mi alamayacak mı onu merak ediyorum. Eğer ihale bizde kaldı diye bir kap haber atarsa gerçekten çok çok büyümeye gitmiş oluyor şirket. Karlılığı da çok büyüyecektir. Yani bu ihaleyi alabilirse Alves kablo için her şey değişebilir. Kağıtlar yeniden dağıtılabilir yani. Heyecan verici bir şeydi. O yüzden bir üfürük ben de lot aldım arkadaşlar. Kenarda dursun, bu heyecana katılmak istiyorum diye. Bakalım nasıl olacak. Dediğim gibi yani şu boşluğu almaya da inebilir. İşlem şey düşük olursa. Bugünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin verilerini beğenmemesine rağmen yukarıda bence iyi tutundu diyebiliriz arkadaşlar. Hedefimiz 57.20. Yarın bu 57.20'yi gözetleyeceğiz. Bunun üzerine çıkma mücadelesi vereceğiz.
Reeder Teknoloji %1.72 oranla bir geri çekilme yaptı. Son fiyatını 35 lira 38 kuruşa geriletti arkadaşlar. Reeder Teknoloji'de ben yukarıdan aşağı doğru gelirken 88 liradan arkadaşlar zirvesinden aşağı doğru dökülürken Reeder Teknoloji kademeli olarak kaçmıştım. <laughs> Toplulukta da sizlerle paylaşmıştım. Arkadaşlar ben kademe kademe kaçış yapıyorum. Daha da aşağı gideceğe benziyor demiştim. Ki ilk kademeyi 62 liradan yapmıştım. Bunu defalarca kez söyledim. 62 liradan ilk kademe, ikinci kademe 41 liradan, üçüncü kademe 38 liradan, dördüncü kademe 36 liradan yapıp tamamını satmıştım. Daha sonradan 36 liradan çok küçük bir miktar geri aldım ki aşağı doğru yine çekilme yaparsa aslında benim hedeflediğim 31-34 seviyesiydi arkadaşlar. Oraya inerse tekrar kademe kademe geri giriş yapacaktım ama inmedi. 36'dan bir kademe yaptım arkadaşlar. Bakalım, bekliyorum. Aşağı giderse eğer tekrar yeniden kademeli giriş yapacağım ama yukarı giderse de elimdeki ufak lotla ne kazanırsam bereket versin diyeceğim. Yükselen bir trend çizgisi atmıştık. Bunda da görüyorsunuz. Şurada arkadaşlar 1, 2, 3 kez burayı yoklamıştı. Tam şeyde durmuyor şurada. Şunu biraz düzeltelim şöyle. Evet. Bu noktayı arkadaşlar şurada 3 kez test etmiş görülüyor. Şurada 1, 2, 3 kez arkadaşlar. 4. geldiğinde aşağı sarkıp tekrar yeniden yukarı doğru toparlandı. Ve şu an 5. kez arkadaşlar bir kez daha aşağı doğru sarkmış bir barımız var. Yarın açılışla birlikte yukarı doğru tepki bulmaya çalışacağız. Bu yükselen trend çizgisinin üzerinde kalmak bizim için önemli. Aynı zamanda 36.12 şu 36.12 yatay çizgisinin üzerine çıkmak da önemli arkadaşlar. Şurada üçlemiştik burayı, görüyorsunuz. Bakın 1, 2, 3 kez bura bize direnç göstermişti. Gerçekten güçlü bir direnç noktası. Yarın hem yukarı hamle yapıp yükselen trendin üzerine çıkma çabası vereceğiz. Hem de 36.12 direnci tekrar yeniden yukarı atma çabasına gireceğiz arkadaşlar. İşler kötü giderse de 34.96. 34.96'dan destek bulma çabası vereceğiz. Yani aşağı giderse 34.96'dan destek bulmaya çalışacağız. Yukarı doğru tepki aldığımızda da 36.12. 36.12 bizim için önemli arkadaşlar. Hem yükselen trendin üzerine yeniden çıkmış oluyoruz. Hem de bu direnci kırabilirsek ki şurada güçlü bir direnç, yani üçlemiş daha önce. Bunun üstüne çıkma çabası vereceğiz. 36 lira 12. Burası önemli. Bu rakamı unutmayın. 36.12'nin üstüne çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Reeder Teknoloji'deki şuradaki yükselen trendi tekrar sürdürebiliyoruz diye bilmek için arkadaşlar. Evet. Şimdi anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel fikir ve görüşlerimden ibaret ve bunlar benim kendi hisselerim arkadaşlar. Kendi hisselerimden kendi fikirlerimi anlattım. Yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi kağıdından, kendi portföyünden, kendi parasından, kendi hareketlerinden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözüm, Tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor paragöz eyvah, aman paragöz. Yandım paragöz.